Herkese selam. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz çok güzel geçiyordur. Arena modunda şu Akali'ye bir şans verelim. Bakalım neler yapabiliyormuş bir görelim dedik. Yani rolleyesim de var ama şu iğne şeyi de güzel. Nasıl yapalım? Rolleyelim mi ya? Rol olur mu? Hadi rolle ya. Hmm, rolledik. Kral yani ver bakayım ya. O olsun. Sonuçta Akali tank da oynanıyor. Tank Akali yaparız. Balonlar, yorikler. Bunu nasıl yedin ya? Oo, ben bunu nasıl yedim? Tamam. Oy! Reis'e bak, zıp zıp. Tamam. Şu pasifi vuralım. Yedi mi? Yedi. Yalnız bana bir W lazım. Benim enerjim bitti. Ben skill mikil atamıyorum. Tamam. Koşu yoluna derken. Güzel. Güzel başladık. Bizim çocuk ne almış? Erozyon mu lan o? Bakamadım. Bakayım ne almış? Elektrik ver. Tamam. Şimdi ne oluyor? Lobiye de çok bakamadım. Veigar'lar falan filan. Buradaki durum ne? Lucian Janna. Peki abi. Siz ne? Caitlyn Mastery falan filan. Tamam. Buranın olayı da bitti. Let's go. Şimdi iki tane Q'yu verelim. Sihirbaz pabuçlarını çekelim. Nasıl bir Akali olacak? Şöyle bir Akali olacak bu. Paslanmaz yüreği alacağız. Akali'nin A D ile bir işi var mı? Varmış aslında biraz da. Hmm. Her şeyin bir A D'den alıyor ha. Neyse. Şimdi bir paslanmaz yürek alacağız. Çelik yürek daha doğrusu. Liandry alacağız. Ee, şunu alabiliriz. Lich Boğan sıkıştırabiliriz. Hextech sıkıştırabiliriz. Bilmiyorum. Bakacağım. Tank odaklı ama vuran bir şey. Anladınız değil mi? Siz nesiniz kral? yüzde kırk kritiksin sen. Olağan dışı bilmem ne silah ha. Aman. Tamam. Oho. Lan. Çakala bak. Ah, onu tuttursam. Lee Sin'i de baitledim ha. Şöyle. Oy, harikasın kızım su. Bu bana biraz vuruyor yalnız. Anam. O tutsa iyiydi gibi. Çok güzel. Eline sağlık. Siz ne yapıyorsunuz? Uzun sürüyor galiba sizin işler. Burada ne oluyor? Oh, kata cayır cayır dövenzi. Oh, onda ne var? Onda bir şey var, bir dakika. Harika. Bir bu eksikti. Bu bir dönecek ultiyle fenasal. Fightlayan var lan. O Yorick baba. Q. Ah lan. Oo, gece tırpanını çaktı direkt ağzımıza. Alırım, alırım. Gerçi çelik yürek kalsın. Ben full şeyden de gidebilirim. Ya çelik yürekli ama full A P asas yani devam. Çünkü bu modda Akali'nin sıkıntısı neydi biliyor musunuz? Char vuruyor da Akali çok zaman gerektiren bir şey o yani. Zaman gerektirmekten kastım atla içlerine gir, E'ye at çek, Q pasif bir daha ulti falan ya hani. Uzun süren bir kombosu var. E burada direkt iki ve ikisin. Daldın mı iki kişinin içine giriyorsun ve önde olma gibi bir ihtimalin yok. Yani herkes eşit olduğundan.
Bir dakika. Ben olayı şey yapacağım size de. Ee, selam. B C A P mi? B C oynamamız lazım burada. Yemezler. Ben gidiyorum. Ya başlayacağım ama. Güzel. Hop. Nice. Gel bakalım buraya bebiş. Ben de gelirim seninle. Sen de yanacaksın orada bu arada. Oo, benim satışı kes. Hayır hayır, öyle bir şey yaşanmasın. Aa öldü lan, neye öldü? Tık. Nice. Oğlum ne yaşandı anlamadım ama bir şey yaşandı. Şimdi çelik yüreğin vakti geldi. Gel babacığım buraya. Çelik yüreği güzel kasarız. Canımızla A P veren bir eşya var mıydı lan? Vardı galiba. Şu muydu? Aynen. Vadiyaran da alabiliriz. Bence Vadiyaran artı Liandry. İkisini birleştirelim. Üstüne bir Zhonya. Sonra belki bir tane Rabadon. Siz ne? Ha. Baba sakin mi olsan ya? Oo, Lee Sin. Aşko sakin ol. Bunun canlının ultisi var diyecektim. Öl. Heh. Defol. Tamam onu da alsın. Yapacak bir şey yok. Canlarımız full zaten. En kötü bekleme süresi alacak. Helal oğlum. Çok güzel. Çelik yüreği de patlattım. Tam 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 çıkarım ben, problem değil. Bir tanesini alabilir miyim? Allah da razı olsun kral. Onları aldın madem yap bir şey. Aha. Huh. İki saniye var ultime. Uy, he? Hop. Çok güzel. Güzel, ulti ve E'yi de geliştirdik. Ne veriyorsun? Hmm, yok. Yaramaz ama mecbur hani. İkinci seçimse kırk. Direkt kırkı ver o zaman. Vallahi verdi. Güzel. Şimdi Master ve Caitlyn. Oh, hem uzaktan vuruyor. Hem yüzde kırk kritiği var. Hem gerçek hasar atıyor. Oo, sıkıntı. Bunlar bizi alabilir. Eh, Jhin de geldi. O da bize sıkar şimdi. Allah Allah. Yedeği. Harikayım ben. Jhin ne olur bırak. Lütfen yalvarırım. Sağ ol. Oha! Çocuğun bir Q'sundan yediğim damage şaka mı? Allah Lee Sin hep sen mi beni satacaksın bro?
Hiçbir şey yapamaz bana. Hop ultin. Nice. T P tabi. Şöyle. Hop. Kimler fightlıyor? Swain'e bak sen. Çek oğlum. Aha. Aga ne uzattın be. Oyna artık şunu. Aa. Ultisi dönmüştür umarım. Dönmemiş galiba. Dönmüş. Güzel. Patlat ultini. Helal. Biz daha onlarla uğraşacağız. Şimdi rol hakkı da geldi. Vadi Yaran'ı çekelim o zaman. Ne dedik? Vadi Yaran'ı bir alalım üstümüze. otuz sekiz yetenek gücü de buradan geldi abi. Muazzam. Rabodon çektik mübarek. Sen kaç istiyordun görevde? üç yüz yirmi beş. Yaparız ya, dert etme. Luların tılsımı Veigar. Bakalım ne denk getirmiş. Oh! Adam iki yüz A P denk getirmiş. Anlıyorum. Anlıyorum kanka. Anlıyorum. İnşallah yanlışlıkla basarsın. Şuna da değişir. Hop. Kaç A P'n var senin? Anladım kankam. Eyvah. Oo maşallah. Tamam. Ah ah. Çelik yürek derken ne güzel de oturdum öyle. Ne güzel de oturdum. Bir tanesini versene. Ya Lux. Salacağım mı kanka? Bu burada bak elli bin A P'li bir çar var ama. Oy. Aha. Cıvıdı gibi hissettiniz mi onu? Cıvıdı gibi. Yesinin damage fena ha. Draklar mıraklar çekmiş ama bizim de fena değil yani. Güzel, iki yüz yirmi dokuz oldu. Bunun yükünü de yapıyoruz. Buradan aldığımız A P kırk oldu. Tatlı. Rabadon gelir buraya. Tamam, siz eziyet çektiriyorsunuz oraya. Ha burada ne oluyor lan? Öyle takıltılı. Urf aldıkları için mi yapıyorlar bunu? Aynen. Adamlar urf kastırtıyor. Buranın biraz işi. Janna bayağı takılıyor, mutlu. Oh oh oh. Sen şaka yapıyorsun. Ben öyle bir kata görmedim değil mi? kırk bir yetenek gücünü çekiyorum ben buradan. Şimdi geldik o katalara. Şimdi bura problem. Ananın şeyi ama yani sen de kata. Oo bu ne baba? Bu iki tane kılıç çekmiş. Bu da kılıç kalkan ne varsa çekmiş. dört yüzde çelik yürek kasmış. Gerçi Swain kasar. Yani katayı halletmemiz lazım ama nasıl olacak bilmiyorum. Nasıl olacak? Aman diyeyim, sakin. Güzel vurdum. Al, galiba buradan çıkmamız gereken konular var gibi. Ben ultimi alayım. Al al. Tamam, kapandı ultisi. Direkt oyna. Kata nerede? Tamam, patladı. Ultiledim. Çok güzel bir E kaçırdım. Tamam, çelik yüreği aldım. Bunun ultisinin dönmemesi lazım.
Ben ultim atabilir miyim? Thank you. Hop geliyorum. Selamun aleyküm. Bu da iki bin olmuş. O zaman yetmiş sekiz yetenek gücü Vadi Yaran'dan. Çok iyi abi. Şimdi ne verdin? Isınma hareketleri. Yani ısınsak da olur, ısınmasak da olur. Ama ısınmayalım. İlave saldırı gücü. Oo, eşyalarımız kritik vurur. Eşyalarım ne ver? Kritik çelik yürek. Ha, gerek yok, şunu ver ama ya. Hop dört yüz kırk yedi. Şu iki bin parayı şeye harcardım. Şuna ama rol hakkım olmadığı için harcamayacağım. Rezalet bir şey gelir. Almak zorunda kalırım. O duruma düşmek istemiyorum. Şimdi şunu bir kıralım. Dur sakin. Oo, sakin kalamadık. Bir tane vuralım. Bir tane daha vurayım, çelik yüreği alayım. Tamam. Sana da bir tane vuralım. Hayaleti verdim. Hiçbir şey olmaz. Şunu hemen cepleyelim şuradan. At at. İstediğin kadar böcek at kral. Ben tankım. <laughs> Nice. Bak Akali. Bak sadece bir eklentiyle oluyor baba. Bunu ben size söyleyeyim. Uçarın tek problemi dediğim gibi burada araya girdiğinde ölmesiydi. Hallettik. Nötrledik durumu. Oh siz de var ya geleni geçeni tokatlıyorsunuz ha. Bir tane Rabadon patlatalım mı? İzlemedeyiz zaten de. Ver bakayım. yedi yüz A P güzel. Son eşyamız mı? Ayakkabıyı da satabiliriz. Peki ne yapabiliriz? Bir tane Hextech patlatabiliriz. Hiç fena olmaz. Bir tane Void alabiliriz. Zhonya, Banshee. Ya ayakkabıyı da satacağız ya şimdi. Hextech ve Void atabiliriz de bir izleyelim bakalım ne yapıyorlar. Caitlyn ne yapmış? Çetrefil. Aha. Aha. Oha. Buster affetmiyor, vuruyor yalnız. Öyle bir vuruş yani bu. Oha buranın meçi bitmiş. Oha bunlar katalar nasıl darma duman oldu lan bu kadar şey? İnanılmaz. Buradan oldu. O nasıl oynayış Lücü? Ben ne kaçırdım ya. Tamam bunlar da burayı aldı. Şunu alırsak direkt düz A P değil mi? İlaveyi de atması gerekmiyor mu? Aa atmadı lan. Atma kardeşim. Ver Void'i de. Tamam. Ayakkabıyı satmayacağım ya. dört yüz ne oğlum, koşmuyormuşuz biz. Şimdi Yorick'lere geldik değil mi? Zaten bunlarla oynamıştık. Bu Urf'u alamamış. Yazık olmuş ya. Oo double Urf. Anam onu ben nasıl yedim? Bir ikincisi bu hasar ne? Kral sen oraya daldın da ben gelemiyorum ya. Ha bir de şey yedim, inanılmaz. <laughs> Oh! Pyke'a girdi bir çıtır. Aha, Master Yi'lerle oynuyoruz. Anosamış da aldı. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ver bakayım şuradan. Ha, sıvışma, hareket hızı. Hareket hızı ver madem. Bir tane daha ver. Ortalama bir şeyler. Oh maşallah bin otuz yedi A P'yi gördük ve sekiz bin beş yüzde canımız var. Yalnız buradaki sıkıntı ne biliyor musunuz? Ha şu. Benim sekiz bin beş yüz canım var da bunda da mahvolmuş var ve kendisi Master Yi. Nasıl olacak o iş? Ay. Kıl payı.
Oha. Ya Draktar'ına tükürem. Adam Draktar'dan bayağı yaşadı ya. Rolleyelim. Hmm, bu olabilir. Şunu da ver. Ya şimdi tek atacağız atmasına. Atarım da. Ama Lee Sin'in ölmemesi lazım. Ya da sona Master kalsın. Master'ı keseriz her türlü. Kral ne yapıyorsun ya? Bak yine aynı senaryo. Bak my bad. Neyse yapacak bir şey yok. Halledeceğiz. Az sakin oyna ya. Harbiden az sakin oyna yani. Şunları ver. Büyü nüfuzu. Şunu da ver. Kanka harita küçük de az dur hani. Beraber girelim. Hadi. Bak adam G A'yı aldı şimdi de. Ya burada da değil kral. Şimdi Jhin de bana sıkar. Tamam. Nice. Kate iki ve bir atamaz şimdi, onu ben onu bir geçelim. Onu bir geçelim. Ee, ben buradan ayakkabıyı satıp item alacağım bu arada. Artık vakti geldi bunun. Bir tane Zhonya alalım mı? Ne alalım ya? Zhonya olsun. Lee Sin Randuin aldı. Dümdüz Kate abi. Master kolay iş baba. Dümdüz Caitlyn. Haydi. Aynen Lux. Çok güzel. Oğluşum çok güzel. Geliyorum. Gidiyorum. Hop bir Q. Nice. Tamam. Akali olabilecek en iyi haliyleydi bence. Hem bin A P hem de tank. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir arena videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.